Merhabalar, Nesine TV'ye hoş geldiniz. Premier Lig'de heyecan çarşamba günü oynanacak iki maçla birlikte başlıyor. Çarşamba 20'de Aston Villa Sheffield United mücadelesi var. İki takım da Championship'ten bu sezon çıktılar ve aralarında büyük zıtlıklar var. Çok fazla para harcayan Aston Villa disiplinsiz ve takım olmayı becerememiş bir konumdayken görece daha az para harcayan Sheffield United çok daha takım olmayı becerebilmiş bir teknik direktör takımı olarak gözümüze çarpıyor. Aston Villa Jack Grealish'in ayağına bakıyor hücumda genellikle. Çok fazla üretici değiller ve zaten savunmada da çok büyük sıkıntıları var. Savunmada yedikleri 56 golle birlikte maç eksiklerine rağmen ligin en fazla gol yiyen takımı konumundalar. Sheffield United Şampiyonlar Ligi için artık mücadele ediyor ve ben bu maçta hata yapmadan Sheffield United'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Bir diğer maç 22.15'te Manchester City Arsenal arasında. Arsenal Manchester City'yi ligde 21 Aralık 2015 tarihinden bu yana mağlup edebilmiş değil. Bu arada tüm top 6 takımları, yani City haricinde 5 takım City'yi yenebilmiş durumda. Sadece Arsenal hiç mağlup edemedi rakibine. Ancak Arsenal'ın da Şampiyonlar Ligi iddiası var. City Şampiyonlar Ligi'nde bu yıl Real Madrid'i elemek üzere. Maçın ne zaman oynanacağı net değil ancak buna hazırlanmak için oyuncularını formda tutmaya çalışacaktır. Ancak Arsenal'ın da kolay lokma olacağını düşünmüyorum. Ben gollü bir maç bekliyorum. Bu maçta 2.5 üst baremi aşılır. Herkese iyi günler, iyi haftalar.